Hocam hastalıktan dolayı bir kimse sürekli yelleniyorsa, sürekli bir yeri kanıyorsa bu kişi namazını nasıl kılacak?
Allah razı olsun. Bu manada da çok soru geliyor. İnşallah Rabbim güzel ifade etmeyi, anlatmayı nasip eder de çok kardeşlerimizin bu sıkıntısını gideririz inşallah. Ona vesile oluruz inşallah. Şimdi adamın sürekli burnu kanıyor ya da başka bir yeri kanıyor ya da sürekli yelleniyor mesela. Şimdi bu nasıl namaz kılacak, abdest alacak? Bu tarz çok soru soruluyor. Ben burada çok dikkatli dinlemenizi, meseleyi iyi anlamanızı rica ediyorum. Önce böyle bir hastalığı olan kişi acaba dinen kendisine özür sahibi hükmü veriliyor mu? Bunu tespit etmemiz lazım. Birincisi bu. Ben dinimizce yani özür sahibi biri miyim? Bu teşhisin konulması lazım. Bu teşhisi konmak için pratik şey söylüyorum şimdi size. Kitaplarımızda yazıyor ki bir namaz vakti, yani öğlen ikindi vakti ya da ikindi akşam vakti ya da akşam yatsı vakti arası. Kamil bir namaz vakti. Sende bir özür başladı. Burnun kanamaya başladı. Ancak öyle kanıyor ki kesiliyor, evet. Ara ara kesiliyor ama abdest alıp namaz kılacak kadar bir fırsat vermiyor sana. Birinci önemli yer burası. Burnum kanıyor, kesiliyor, bir daha geliyor. Kesiliyor, abdest alayım namaz kılayım diyorum. Abdest alıyorum, namaza geliyorum, tekrar başlıyor. Ya da abdest alıyorum, namaza geliyorum. 3 rekat kılıyorum, 4. rekatta tekrar başlıyor. Yani abdest alıp namaz kılacak kadar beni rahat bırakmıyor özür. Ve bu ne kadar devam ediyor Halit? Öğlenle ikindi arasının tamamında devam ediyor. Burası çok önemli. İkindi ezanları okunmasına 10 dakika kaldı. Aynı şekilde özrün devam ediyor. Gidiyorsun, abdest alıyorsun. 10 dakika var ya, öğlen namazını kılmaya başlıyorsun. 10 dakika olduğu için, son dakikalara girdiğimiz için o özür sende aka aka devam ede ede, kan aka aka o namazını bitiriyorsun. Öğleni böyle kıldık. Son 10 dakikada kan aka aka kıldık. İkindi ezanı okundu. Dikkat edin şimdi. İkinci önemli noktaya geliyorum. İkindi ezanı okundu. Aa, kan kesildi. Kan kesildi. Ancak namazı kılmamıştım ben. Ancak bir saat sonra yine kan geldi. Yine kan geldi. Yani ikindi ile akşam arası bir kere kanadı. Bir kere bak. Bir kere kanadı. Senin özürlülüğün devam ediyor. Yani hocam, yani senin yapacağın iş ikindi ezanı okunduktan sonra abdestini tazeleyeceksin.
İkindi namazını kılacaksın. Kılma esnasında kan aksın, şarıl şarıl aksın, senin namazın oluyor. Bak şimdi ikindinin son 10 dakikasını beklemedim. Bura anlaşıldı mı? Ama hocam bir kere bayağı uzun zaman kesildi, olsun. Yine özürlüsün sen. Yani bir namaz vaktinde o özür bir kere iki kere tekrar ettiği müddetçe sen özürlü hükmündesin. Akşam ezanı okundu. Ne yapıyorum? Tekrar abdest alıyorum. Özürlüyüm ya ben. Özürlü hükmünü ta öğlen vaktinde vermiştim. Akşam ezanı okundu. Tekrar abdestimi tazeliyorum. Akşam namazını kılarken burnum kanamaya başladı. İlk vaktinde kılıyorum. Evet kılacaksın. Burnun kanaya kanaya namazını kılacaksın. O namazın oldu. Namazı kıldın, kan kesildi. Şunu demeyeceksin. Aa kan kesildi. Ben namaz kılarken kanamıştı. Bir daha gideyim abdest alayım namaz kılayım, yok. Oldu o namaz. Çünkü özürlü olarak sen namazı kıldın. Peki bu halden ne zaman kurtulacağız? Gelelim buraya. Bu cümleme de dikkat edin şimdi. Diyelim ki özürüm ikindi ile akşam arası devam etti. Akşam ezanı okundu. Yatsı ezanına kadar o özür hiç gelmedi benden. Yani bir namaz vakti, kamil bir namaz vakti hiç akşamla yatsı arası bir damla bile kan gelmedi. Yatsı ezanı okundu. O zaman sen özür sahibi değilsin. Yani özürlü halinden ne oldun? Kurtuldun. Özet olarak şunu söyleyeyim. Bir namaz vakti seni hiç o özür bir abdest alıp namaz kılacak kadar bırakmıyorsa özürlüsün. Kamil bir namaz vakti hiç gelmiyorsa, hiç gelmediyse özründen kurtulmuşsun. Özründen kurtulduktan sonra o zaman sağlam kişiler gibi namaz kılmaya başlayacaksın. Ben tabi bunu burun kanaması ile ilgili söyledim bu misali. Aynı şey yellenme için de geçerli. Öyle yelleniyorsun ki ya bir abdest alıyorsun, öğleni kılacaksın, tam ikinci rekatta yelleniyorsun. Hastalıktan dolayı. Bir daha gidiyorsun tam, yani seni abdest alıp namaz kılacak kadar yellenme bırakmıyor. Aynı şekilde öğlenin son 10 dakikasına kadar böyle gidiyorsun. Baktın ki hala yelleniyorsun. Abdest alıp yellene yellene öğlen namazını kılıyorsun. İkindi ezan okunuyor. Bakıyorsun yellenme devam ediyor. Artık ikindinin son vaktini beklemiyorsun. Çünkü özür sahibi hükmü verdik sana. Ancak özür sahibi ne yapacak? Her namaz vakti girdiğinde abdestini tazeleyecek. Bu şekilde namazlarını kılacak. Bu özürden kurtulması için tekrar ediyorum, ne yapmak lazım? Bir namaz vakti o özür hiç gelmediyse, hiç tekrar etmediyse o zaman özründen sen kurtuldun. Sen sağlam kişi gibi ondan sonra hareket edeceksin. İnşallah anlaşıldı.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.